Arkadaşlar bugün Minecraft'ta sınırları zorlayıp tek blok skyblock oynadık. Bunun yanında aynı kalbi taşıyoruz. Mesela ben hasar yersem arkadaşım da hasar yiyecek. Neyse, videomuza geçmeden önce kanalımızı izleyenlerin yüzde doksan biri halen abone olmamış. Abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Kanka hemen başlayalım kazmaya. Odun çıktı, odun çıktı.
Kır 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 kır. İlk odun.
Çok iyi, çok iyi. Devam devam. Sandık çıktı. Ne çıktı kanka?
Sandık.
Ağaç çıktı, çok iyi. Kanka ben biraz şuraları büyüteyim.
Topraklarla büyütür müsün? Tamam.
Kanka ben burayı büyütüyorum hemen.
Tüm her şeyi sen kazanıyorsun. Bana hiçbir şey vermiyor.
Aa tam tam domuzumuz geldi, çok iyi.
Aa! Ay dur dur dur. Domuz aşağı düşecek.
Düşme düşme. <laughs> Kurtardım. Tabii çimenler gelmeye devam ediyor kanka. Ben tam da bir köşeye koyayım. İtemleri buraya koyarız şimdi. Ve biraz daha kasılıp gelişmelere başlamamız gerekiyordu. Yeşillik alan yapmamız lazım buraya arkadaşlar. O yüzden birazcık daha büyütmemiz gerekiyor.
Unutma, aynı canı paylaşıyoruz. Yani ben ölürsem sen de ölürsün. Sen ölürsen ben de ölürüm. Neler yapma.
Sandık sandık sandık. Su geldi.
Aa, su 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 su.
Bunu chest'e koyuyorum kanka.
Bu çok önemli. Su çok önemli.
Kanka ağacı ben buraya dikiyorum bak, yeşillik alana. Hemen ağacı koydum arkadaşlar. Aa, bunu nasıl kıracağız şimdi kanka? Evet, ilk seviyemizin bitmesine on saniye kalmıştı. Bakalım yeni seviyede bizleri neler bekliyor.
Evet, topraktan ayrı bana şey atabilir misin ya? Birkaç tane odun modun bir şey atar mısın?
Ha, atayım kanka, hepsini attım sana.
Oha, bayağı birikmiş. Tamam neyse, bunlarla şimdi hemen şöyle ben sana bir kazma balta yapıyorum.
Bayağı var kanka.
Hazır mısın?
Hazırım kanka. Kemik tozu nasıl yapacağız kanka biz?
Onu da yaptım. Al kanka. Kemik tozunu bir şekilde hallederiz ya. Bence gelecektir zaten. Onlar bize verir kemik tozunu.
Aynen gelir ya. Tabi taş gelirse çok tatlı olmaz mı?
Tamam.
Abi tam daha geldi.
Aa, domuz geldi bir tane daha.
Çok iyi, çok iyi. Kanka buraya çit çit yapalım.
Kanka bu domuzları kaybetmeyin.
Biraz da odun toplamam lazım.
Tamam yap sen, yap sen.
Çubuk yapıyorum arkadaşlar hemen. Arkadaşlar çitleri ben aldım fakat bunlar bize yetmeyecek. Benim biraz daha odun almam lazım.
Alo.
Şöyle biraz daha blok aldım. Biraz daha çubuk yapacağım. Burayı biraz daha büyüteceğim arkadaşlar. Böyle dal ortaya koymak istemiyorum çitleri. Tamam, alanımız geniş olsun ve yeşillenmeye devam ediyor. Bakın çitleri buraya yerleştiriyorum ben. Abi şuraya böyle kapattım mı? Tamam, şu bir tane koydum, tamam kapattım buraya. Aa inek geldi.
Ha tamam o zaman sana sayılmıyor.
<laughs> Çok iyi.
Ay ne geldi?
Kanka bir dakika bak, şuraya açılıp kapanan bir kapıyı koyacağım. Tam böyle koydum. Gel inek. Aa sandık geldi. Ne geldi? Huş ağacı. Tamam. Devam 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 devam.
Okey.
<laughs> Aa tamam çok iyi.
Aa koyun. Kanka bunların hiçbirini öldürmememiz lazım.
Git. Tam tam koydum yerine.
Hemen tamam neyse, şimdi buraya bir hemen tarla yapmamız lazım. Zaten suyumuz da var, tamam mı?
Kanka.
Tarla neden önemli kanka? Çünkü bunları çiftleştirmemiz gerekiyor.
Evet.
Ama bana toprak lazım.
Sizi çiftleştireceğiz.
Bana bir tane rastgele
Kanka toprak atayım istiyorsan, bende var baya.
Yo, aldım aldım. Ama bir problemimiz var. Bana bir tane daha toprak lazım.
Al bir tane daha toprak sana. Kanka şu an sen kırk iki tane blok kazmışsın.
Tamam. Ay la Allah dur, ölüyordum aslında.
Hayır. <laughs> Kanka ölürsem ben de ölürüm yalnız. Kanka arkadaşlara bir gösterelim mi?
Evet onu biliyorum o yüzden.
Bir tane vursana bana bir. Bakın ikimizin canı gidiyor.
Hop ikimiz de hasar alıyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Sen vur bana, sen göster.
Ben vurayım. Bak benim canım da gitti.
Gördüğünüz gibi. Neyse şimdi şöyle bir şey yapalım. Kanka bana odun atar mısın? Tam sandıkta var mı?
Var mı? Tamam.
Sandıkta var mı?
Aa tavuk geldi.
Hah tavukmuş. Korktum o sesten. E tohumla tavuğu alabilirdik.
<laughs> Aa evet.
Ya neyse kalsın kalsın kalsın.
Harcadın ama ya. Neyse. Biraz daha biriktiririz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Yemek geldi. Karpuz kaynağımız. Aha bir tane daha geldi domuz. Haram ama yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Tamam çok iyi.
İnek de geldi.
Aramama yemek zorundayız arkadaşlar.
<laughs> Aa yanlış yeri kazdım.
Böyle bir durumda yemek zorundayız lan.
Bir saniye. Aa sandık ne verdi? Buğday tohumu verdi. Kanka dur. Ekeyim ben bunları hemen.
Kanka bence ben burayı kazıyım. Sen bizim için farklı şeyler yap. Ben aldıklarımı sana atayım. Mesela bir chest odası yapabilirsin bize.
Tamam büyüteyim ben burayı biraz daha. Tamam.
Evet hem öyle hem bize bir chest odası yapabilirsin. Farklı farklı şeyler yap ya bize böyle. Birazdan seviye at.
Kanka sen bayağı bir odun kazmaya Çalış.
Atlarsak bence.
Ben burayı büyüteceğim çünkü bayağı.
Evet, evet birazdan seviye atlarsak şey gelecek. Taş maş itemler gelmeye başlayacak.
Köylü nasıl gelecek kanka? Köylü lazım bize.
Onu bilmiyorum. Bir anda düşecektir ya bence. Bir anda gelir.
Kanka biraz daha toprak lazım bana.
Huş, huş odunu gelmeye başladı.
Ben bir toprak almam lazım biraz. Hah, inek geldi tekrardan.
Tamam al, ben atarım sana. Al al al, ben atıyorum, ben atıyorum sana.
Oh oh.
Aa, bunlar nasıl dışarı çıktı? İki tane inek var şu an.
Lan! Arkadaşlar benim hemen bir çapa yapmam lazım. Kendimize hızlısından bir çapa yapalım. Yaptım. Hemen burayı büyüteceğim ben. Su kaynağımız zaten var. Biraz daha tohum bulmamız lazım. Onu geçtim arkadaş. Bulduğumuz ağaçları ben koyayım bu yeşillik alanlara. Burası yeşil olmamış.
Aa, karpuz tohumu geldi.
Biraz bekleyeceğiz. Çok hayvan oldu. Kafam karışıyor şu an ben.
Evet evet gerçekten bunları içeriye sıkıştırmamız lazım. Ayarlayabilir misin kanka sen?
Dur ayarlayayım kanka. Buğdayımız yok ki. Nasıl alacağım içeri ben? Ha, büyük bir yer yapayım bence.
Evet, evet büyük bir yer yap. Hatta komple adayı aslında şeye çevir. Bence komple adayı bir çitlerle çevirelim şimdilik.
Aynen öyle. Şu arka tarafı büyüteceğim ben.
Hayvan yeri yap.
Bana bayağı bir toprak lazım ama. Yiyeyim hemen.
Bende şu an yirmi iki tane var. İstersen vereyim.
Tamam olur. Yeriz. Odun kazmaya bak sen. Ben çit yapacağız çünkü.
Okey, ben şu an çit yapıyorum. Ama bu çiti başka bir şey için kullanacağım kanka.
Hayal kırıklığı.
Bu çiti şurayı kapatmak için kullanmayı düşünüyorum. Kanka çok hayvan geldi. Öldürsek mi bunları artık?
<laughs> Dur dur öldürme.
Her birinden iki tane kalsa yeter. <laughs> Gel kanka yanıma, hemen sana toprak atayım.
Heh.
Sana şöyle otuz tane toprak attım.
Eyvallah. Heh.
Al sana otuz tane toprak. Aa, tavuk yumurtladı.
Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak.
Oha, bu nasıl buraya çıktı?
Dur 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 inek.
Aa, tatlı orman meyvesi diye bir şey çıktı. Bir de meşe fidanı var. Bu meşe fidanını şuraya ekeyim.
Kanka ben burayı büyük bir şekilde kapatıyorum.
Kanka. Oha, bu inek ne yapıyor?
Burayı açsam şimdi kaçacaksınız değil mi siz?
Tamam, o inek kaçtı.
Namussuzlar. Heh, kapat kapat kapat. Burayı kapattım mı tamamdır bu iş. Bir dakika kapıyı açtım. İnek git. Lan gitmiyor ya. Lan sakin ol.
Kanka ha, bir tane daha vurursan ölecek.
Lan.
Aha.
<laughs> Geçti.
Girdi. <chuckles>
<laughs> Birazcık da item kasmam lazım benim. Bayağı bir tahta lazım arkadaşlar. Ev yapacağım. Ne geldi ne geldi? Elma geldi kanka. Ne geldi? Çimenli toprak geldi. Çok iyi.
Çok iyi.
Devam devam devam.
Ye kanka elmayı. Aa, upgrade geldi.
Aa, update geldi. Ne gelecek acaba?
Kanka artık taş itemler gelecek bence. Upgrade bu arada güncelleme gibi bir şey.
İnşallah kanka ya.
Ya güncelleme Türkçesi.
Hah.
Ve boom.
Ne geldi? Taş mı geldi? Evet.
Aa, taş geldi, taş geldi.
<laughs> Taş kazma yapalım kanka kendimize.
Al sen yap, al sen yap. Attım.
Ben yapayım ben yapayım.
Al onları.
Arkadaşlar evet, kılıç yapmayacağım. Kılıca hiç gerek yok. Kazma yapacağım arkadaşlar. Bir de balta yapacağım. Baltayı yapamıyorum.
Yap kanka, ben altındakileri kırıyorum şu an, sana geliyor.
Tamam, bana göre hepsi çok iyi.
<chuckles>
Bir tane de çapa yapacağım. Bir tane de kürek yaptım arkadaşlar. Tamamdır bu iş. Bak ciddi misin?
Kömür geldi. Kömür geldi.
Şimdi toprak gelmeyecek değil mi kanka artık?
Evet, evet. Toprak da gelecek ama daha az gelir bence.
Kanka devam devam. Aa, demir çıktı. Demir çıktı.
Ha, demir.
Benim kırmam lazım.
Evet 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 evet.
Hadi bir tane geldi. Bir tane daha geldi. Evet. Arkadaşlar direkt benim demir kazma yapmam yok mu? Bir tane daha gelsin lütfen. Çakmak taşı da geldi. Videonun sonlarına doğru daha zor olacak bizim için.
Videonun sonlarına doğru daha zor olmayacak bence, artık gelişmiş olacak.
Aa kanka bu ne? Mantar ineği.
Tam bunu sakın öldürme. Bu çok önemli bir şey kanka. Bak şimdi bunda ne yapıyoruz biliyor musun? Ee, kanka öncelikle bu elimdekini görüyor musun? Bu ne elimdeki?
Tabak.
Al bak, kase.
<laughs> Tabak. Kase.
Bunu kanka buna sağ tıklıyorsun. Full sağ tıkla, sınırsız yemek.
Yemek mi geliyor?
Evet, hem de dört dört, dört tane dolduruyor bu.
Aa çok iyi.
Biliyor musun?
E çok iyi. Senden öğrendim kanka şu an.
Sınırsız yemek. Bu, bunu sakın öldürme. Bu mushroom inek deniyordu sanırım. Mantar ineği, evet.
Bir tanecik demir çıkmaz mı ya? Bir tane.
Ha, mushroom inek içeri kaçtı.
Aa, bir tane daha geldi.
Abi tamam. Bunu nasıl içeri çekeceğiz diye.
Sandık geldi kanka. Aa, ip geldi. Bunlar çok işimize yarayacak. Tüy de geldi.
İp geldiyse balıkçılık yapabiliriz. Biraz daha su Yapabilirsek. Ama bize şu an bir tane suyumuz var sadece.
Yapalım kanka.
Aa iki tane var.
Envanterim doldu galiba.
Benim elimde de var. Ben de elimde. Aa tam sınırsız su yapabiliriz. Bekle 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 bekle.
Kömür geldi. Tam yakıt kaynağımız da çıktı.
Bek bekle dur. Şuraya bir sınırsız su yapmak için yer ayarlayacağım.
Kanka, aa zombi geldi. Hayır, hayır kanka canı.
Aa, Metin ölme.
<laughs> Hayır. Dur kanka. Cidden zorlaştı arkadaşlar. İşte burası çok zor.
Metin ölme.
<laughs> Videonun amacı bu arkadaşlar işte.
Tamam.
Mesela Orhan zombiden bir darbe yerse, mesela şu an aşağı gitti. Düşebilirdi yani.
Evet düşüyordum zaten.
<laughs> Neyse devam edelim arkadaşlar. Zombi bile çıkıyormuş bak, ben bunu ilk defa öğrendim. Abi koskoca şey kazdım, hala bir demir çıkmadı ya. Hayır, <laughs> zombi geldi.
Lan o.
<laughs> Kanka iki tane geldi evde.
Metin ölme.
<laughs> Abi ölün bakayım. Kanka bizim kalkan yapmamız lazım. Bence kalkan yapalım.
Ama demirimiz yok.
Şimdi yapalım hatta. İki tane demir var ya. Önce bir fırın yapayım ben kendimize.
Evet evet fırın da çok önemli. Neyse artık sınırsız su kaynağımız da var.
Çok iyi. Arkadaşlar fırınımızı hemen buraya koydum. İki tane demir var. Pişireceğim hemen. Kömürüm var.
Bende de bir tane demir var, onu da koydum, o da pişsin.
Kalkanı yaptım kanka. Artık fazla hasar almayacağız arkadaşlar.
Oh işte bu ya.
Güzel oldu gerçekten. Kanka hiç toprak gelmiyor bana artık ya. Bana toprak atar mısın? Aa büyüdü büyüdü.
Aa kanka onu... Oh kanka bu ağaçtan şu an hem elma düşürmemiz lazım hem de ağacı tekrar ekebilmemiz için fidan düşmesi lazım.
Ağaç büyüdü. Elma mı çıkacak? Bir şey gelmedi mi? Son iki dal hadi. Neyse odunumuz çıktı.
Hadi ya, gelmedi kanka.
Odunumuz çıktı arkadaşlar. Moral bozmaya hiç gerek yok. Kanka ben şimdi önemli itemleri chest'e atacağım.
Aa gelmiş gelmiş.
Geldi mi? Tamam arkadaşlar, ben önemli itemleri chest'e koyuyorum hemen.
Kanka.
Çünkü ölme şansımız da çok yüksek.
Tamam. Sağdaki senin olsun, soldaki benim olsun.
Tamam, tam topraklarımız yeterli. Şu an ben biraz daha büyüteceğim buraya.
Büyüt.
Kanka creeper falan çıkmıyor değil mi bu şeyde?
Çıkıyor tabii oğlum.
Ciddi misin?
Zombi bile çıkıyor, görmedin.
Patlarız lan.
İşte ölmememiz lazım ikimizin de hem de.
İşte arkadaşlar <laughs> amacımız bu işte.
Ee, şimdi güzel bir yapı inşa edelim istersen buraya. Belki şöyle bir sandık odası olabilir. Ne başka ne olabilir?
Ben karşıya yapayım kanka direkt buraya. Benim bayağı bir tahtaya ihtiyacım var ve ben bayağı bir tahta toplamıştım diye hatırlıyorum. Evet. Şunları hemen odunlarımızı tahtaya çevirelim. Kanka kum var mı?
Ben de iki tane attım sana.
Kum çıkıyor mu bu şeyden?
Kum çıkmadı daha ya. Hiç kum çıkmadı. En son sandık.
Belki üçüncü update'te çıkar.
Evet evet üçüncü de çıkar. Al bunları. Al, tavşan geldi.
Aa tavşan çıktı. Lan ağaç büyüdü.
Attım. Kanka ne yap biliyor musun?
<laughs> Yeterli mi diyor?
Taşları dümdüz koyma. Slab'e çevir, yani basamağa çevir, öyle koy. Hem iki katı kullanmış oluyorsun.
Tamam. Gene de ben basamak yaptım kanka. Şu yerlere koyacağım hani süs olsun diye. Abi bir tane daha ağaç büyüdü. Ben nasıl ev yapacağım artık?
Aa sandıktan mantar çıktı. Bu mantarları ne yapıyor? Nasıl ekebiliyoruz acaba?
İleriki seviyelerde arkadaşlar kendimiz kemik tozuyla ekebileceğiz bu arada, bunu söyleyeyim. Şu an güneş yardımıyla ekiyoruz yani. Buradan iki tane kapı yapsak. Devamını getirsem ben de buraya. Şu tavşanı aşağı attım. <laughs> Tavşana kıydım.
Tavşandan bir şey olmaz. Tavşanları öldürsek mi acaba?
Bu arada gene akşam oluyor arkadaşlar. Koyun çıkması lazım, yatak yapalım. Ev çok küçük olacak ama yapacak bir şey yok abi. İleriki levellerde daha güzellerini yaparız. Aa hayır.
Aa örümcek geldi.
<laughs> Örümcek geldi. <laughs> Kanka bir dakika vursun bakayım bir tane sana, canım gidecek mi? Gel vur.
Kanka gider.
Niye vurmuyor? Lan oğlum namuslu çıktı bu. <laughs> Lan ciddi ciddi vurmuyor lan.
Gerçekten namuslu çıktı. Niye vurmuyor?
Aa sen bana vurdun, senin de canın gitti. <laughs> Neyse devam.
Evet evet evet.
Bu arada bizim acil kum bulmamız lazım arkadaşlar. Birazdan levelimiz artacak büyük ihtimalle. Odunlarım bitti. Kanka odunlarını çalayım mı?
Kanka al buradan bak, al sana iki tane huş odunu.
<laughs> At bana.
Nasıl, yetmez mi? Aa atamıyorum.
Yeto yeto yeto.
Buraya düş.
Kanka biz bunu seriye dönüştürelim mi sence? Devamı gelsin mi bunun?
Ya arkadaşlar güzel like atarlarsa serisini yaparız tabii.
Aynen bir bakalım arkadaşlar. İlk defa çekiyorum. Desteğinize ihtiyacımız var yani kısacası. Karnım acıktı. Elma yiyeceğim ya da şey yiyeceğim.
Ah, ah.
Lan! Aa! Lan ölüyorum, hayır. <laughs> Dur dur, kalkanı kullan. Hadi öl. Kanka bizim ineğimiz nerede? Yemek yapacağım ondan. Kasem var. Gerçekten bu inekler çok O P arkadaşlar.
Abi bu nasıl çıktı dışarı? Lan kapıyı açmışız.
<laughs>
Bir tane inek dışarı kaçtı ya. Bak bu ineğin ölmemesi lazım.
Arkadaşlar kurbanlığımızı kaybettik.
Ölecek. Lan hayır, bu inek içeri kaçtı.
<laughs> Lan hayır.
Lan nereye gidiyorsun?
<laughs>
Bu inek benden daha önemli şu an.
Burayı da kapattım.
Kanka acilen adanın etrafını kapatmamız gerekiyor. Çok tehlikeli.
Aynen.
Hani kendi Evet evet bari hani inekler kaçsa bile aşağıya düşmesinler.
En azından kendimize güven almak lazım.
Adada kalsınlar.
Bir de arkadaşlar bir tane vurduğumuz zaman yanlışlıkla vurabiliriz. Bayağı uzağa kaçıyorlar. Çok sıkıntı o.
Tamam, bence çok iyi oldu şu an.
Kanka ben buraya evde yaptım. Sandıklarımızı koyabileceğimiz yerin altını taş yapacağım.
Ee...
Ya da basamak koyacağım. Bu arada basamak neden yapıyoruz derseniz daha fazla blok elde edebiliyoruz. Aşağı katman önemli değil bizim için. Görünüş amaçlı yaptığımız için daha iyi oluyor. Kanka ben dizaynı tamamladım şu an yerin altını. Merdivenlerden belki çatı katı yapabilirim ben. Lan! Hayır hayır hayır! Abi ucuz kurtulduk. <laughs> Şaka mı bu?
Fırın patladı ya. Demirler gitti.
Kanka cana geleceğine mala gelsin demişler.
Ya böyle mal olmaz olsun.
<laughs>
Kanka fırın da gitti. Demirler de gitti.
Kaç tane vardı?
beş altı tane işte sabahtan beri çıkardıklarımızın hepsinde oradaydı. Bu ev ne Metin? Biraz çirkin sanki, bir de bloklar <laughs> sanki farklı gibi. Ama yeni tarz.
Kötü mü diyorsun eve şimdi?
Yok yok kötü değil. Düzeltiriz ya. Her kötü şeyin bir güzel şeyi vardır yani.
Arkadaşlar bölümler ilerledikçe zaten düzelecek bunlar. Aa demir çıktı.
Artık aynen kazmayı bekleyeceğiz. Belki buradaki tarlayı biraz daha büyütebiliriz.
Aa demir çıktı bayağı kanka bana. Hayır hayır hayır. Hayır dur dur. Ya şaka mı bu?
Niye gelip gelip duruyor bu ya? Aa, bak çit olmasa paket olmuştu. E bizim crafting'imiz de yok şu an.
Kanka ben mi çaldım onu, bir dakika. Yo.
Bence sen çalmadın onu ya. O Creeper'la patladı gitti.
Aa Creeper patlattı aynen öyle. Kanka ben bayağı bir demir topladım. Bayağı geldi. Dört tane demir.
Tamam buraya koy kanka pişirmek için. Bende de dört tane var. Koydum.
Tamam kanka en azından birimiz set yapsın.
Ee, kömürünü de koydum.
Kömür. Kömür geldi. sekiz tane var. Atayım şu demirleri.
Kanka birimiz set yapsa bile ben hasar yediğim için sen de benimle aynı hasarı yiyeceksin yani.
Aa o da var gerçi. Aynen öyle.
Ya setimiz hiçbir şey değiştirmeyecek.
Hayır. Bir dakika örümcek. Sakin ol.
Tamam örümcek saldırmıyor. Örümcek saldırmıyor.
Çok değişik bu arada ya.
Allah.
Kanka gene demir çıktı, çok iyi. Bu arada uğurlu geldim.
Güzel.
Uğurlu gideceğim inşallah.
Eşek geldin, eşek gideceksin.
<laughs> Hayır Creeper Creeper gene geldi gene geldi.
Kanka tohumun var mı?
Hayır kanka. Hayır. Lan şaka mı?
Hayır.
<laughs> Kanka çabuk kapat burayı. Lan çitim yok benim.
Merdiven yapıp evin çatısını yapabilirim bizim için.
Aynen yapalım onu bence. Bir saniye.
E, huş tahtan var mı? Huş at bana, huş.
Kanka var al.
O zaman bunu da ben yapıyorum bu sefer.
Yap kanka.
Bakalım yetecek mi? yirmi tane yetmez galiba.
Dış çerçevesini yaparız herhalde.
Yani evet.
Korkuyorum, Creeper geleceğini hissediyorum. Aa kanka upgrade geliyor. Ne gelecek acaba?
Ha, tam çok iyi, hem de otuz saniye.
Demek güzel bir şey gelecek arkadaşlar, bu kadar bekletiyor bizi.
İnek biraz manyak ya.
Aa geldi geldi, ne gelecek acaba? Kanka kar geldi. Kar topu geldi bayağı bir.
Kar mı geldi?
Ben ne yapacağım bu kadar karı?
Karı mı?
Kar geldi oğlum, karlar ne işe yarıyor? Kanka ne geldi? Köpek geldi. Köpeğe vurayım mı? Bulaşayım mı köpeğe?
Köpeğe sakın vurma. Hayır, kemik bulursak onu eğitiriz.
Tamam kalsın köpeğimiz. Lan hayır hayır hayır.
Aha. Oha.
Hayır. Kanka ok versin bari bize. Oku ver. Yay geldi, tamam yay geldi. Çok iyi detay. Kemik geldi kanka. Kemik de lazım bize.
Tamam, gidip ağaca mağaca basma kemiği ama. Köpeği eğitebiliriz.
Köpeğe verir mi kanka kemiği?
Olabilir. Başka ne işimize yarayabilir ya kemik? Şu an düşünüyorum da ağaca basmak biraz mantıksız bence. Zaten büyüyecek eninde sonunda.
Köpekçik. Verdim köpekçiği.
Tüm yere attığın çöpleri ben aldım ya. Aa, deri ve kemik geldi.
Kanka deri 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 deri.
Oha.
Deri sana attım nereye? Arkadaşlar şimdi sekiz tane demirimiz olmuş kanka.
Tamam, deriler şu an bir işe yaramaz bence.
Arkadaşlar iki tane demir kazma yapacağım. Kanka çatıyı ben devam ettireyim. Hayır. iki tane geldi.
Zehirlendim.
iki tane geldi. Bu arada çok fazla istiyor arkadaşlar. Bunlar yetmeyecek gibi.
Aa, tilki geldi.
Tilki mi bakayım? Ana. Lan hayır.
Aa hayır lan.
Hayır hayır hayır. Lan sinirlendi.
Köpeklerle savaşıyor tilkiler.
Lan inekleri seviyor demek ki, ineğe vurmuyor.
Tamam, al şu demirleri kanka, al bunları. Al bir tane de altını.
Kanka bu... Tamam. on bir tane varmış. Kuş var mı kanka bizde?
Gel kanka, şunları al benden.
Eyvallah. Bayağı bir var galiba.
E, yine
Tamam tamam. dokuz tane mi gelecek? yirmi sekiz tane. Ee, bayağı bir yapabiliriz bence. Kanka sakın zombi çıkmasın. Çok tehlikeli yerdeyim şu an.
Tamam. Ama buna ben karar veremiyorum. Köpeklerle kurtlar savaşıyor şu an.
Burada granit mi var?
Ay, köpeklerle kurt diyorum.
<laughs> Kurtlar Vadisi'ne döndü burası ya.
Kurtla tilkiler.
Kanka ben burayı bayağı bir büyüteceğim. Ama rastgele bloklarla yapacağım çatıyı ben ya.
Kanka sen böyle zıplıyorsun, ben de hasar yiyorum bak. Benim üstümde kaç blok yazıyor?
Kanka sen dört yüz blok kazmışsın. dört yüz on iki.
Sende dört yüz otuz yedi. Köpek git buradan, yanlışlıkla vuracağım sana, saldıracaksın sonra bana.
Kanka bana biraz daha uç atman lazım.
Ayı geldi lan. Oha.
Lan kutup ayısı. Vursam kanka sinirlenir mi?
Ya Metin zıplama, ikide bir ha- hasar yiyoruz. Sinirlenir tabii, niye sinirlenmesin?
Bir de evin altına şöyle bir şey yapsak bence çok tatlı olur. Kanka bak şöyle bir detay ekledim evin buraya.
Hop hop.
Taş koydum. Basamak sence iyi mi?
Yani evet.
on üzerinden iki.
on üzerinden üç.
<laughs> Vasatın üstü. Lan!
Lan ayıya vurdum. Oh, oh!
Aa! Aa! Hayır!
Lan bir kalbimiz var.
Hayır! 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 Hayır!
Blokları yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Dur dur. Kal- kalkanım var Allah'tan.
Ölme, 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 ölme.
<laughs> Kanka köpek de sinirlendi. Bana saldırıyor hala. Kanka yanlışlıkla bana vurma.
Kanka bloklarla yukarı çık. Hah, tamam.
Heh tamam.
Oh, iki kalbimiz var değil mi?
<laughs> İki kalbim var benim.
Benim de iki kalbim var oğlum, aynı canı paylaşıyoruz. Oh, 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 oh.
Hayır, hayır, hayır.
Metin, Metin, Metin. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Kılıcım yok, silahım yok adama vurabileceğim. Lan bir kalbim var.
Hayır.
Oh.
<laughs> Bir dakika yemeğim lazım. Lan yemek yok bende. Bir saniye.
Bu kemikleri köpeklere vererek çok iğrenç hatalar yaptık. İkisi de eğitilmedi.
<laughs> Hala sinirli.
Üstüne üstlük de kemik tozu olarak kullanıp hayvanları çiftleştirip daha çok hayvan elde edebilirdik.
Ah sana vah sana.
Arada yazar kanayı.
Ev bitti. Bak şuraya da koydum mu?
Çok iyi kanka, mükemmel olmuş.
Finish. Evet burayı da kırıyorum. Arkadaşlar yani başlangıç seviyesine göre on üzerinden yedi bence.
Finish. dokuz.
Cam koyduk mu kanka efsane olacak da işte camımız yok.
Tamam bak, ben hemen sana cam yapıyorum. Dışarıdan izle, dışarıdan izle.
Nasıl yapıyorsun? Lan!
Nasıl?
Kanka cam niyetine bence mükemmel ya şu anlık. Görüntü olsun yeter.
Bence çok iyi cam olmuş.
Bir tane daha mı koysak acaba? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. E, devamı için bu videoyu sizlerden like isteyeceğim. iki yüz like istiyorum. Yani gelmese bile devam edeceğiz kanka, dur bir canım kaldı. Sizleri seviyorum. Öbür videolarımızda görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşçakalın ve bay bay.